Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda gurk tavuk nasıl anlaşılır onu sizlerle paylaşmak istedim. Bu gördüğünüz beyaz İstanbul tavuğum gurk oldu. İstanbul dediğim Hint deniyor. Hint tavuğu. Davranışlarını izlerseniz sizin de tavuğunuzun gurk olduğunu anlarsınız. Bu sesi çıkarıp tüyleri kabarık geziyorsa hayvanınız gurk olmuştur. Ve zaten sürekli boş da olsa follukta oturuyordur. Altına yeterli yumurtayı koymanız yeterli olacaktır. Ve hayvan gurksa zaten direkt yumurtalara gidecektir. Gördüğünüz gibi. Tavuğumuzun bu yaptığı hareket onun gurk olduğu anlamına gelir. Yani kuluçkaya yatmak istiyor hayvan. Bu şekilde onun gurk olduğunu anlarsınız. Sizin de tavuğunuzun gurk olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Yatırmak isterseniz yatırırsınız. Ben yatırmayacağım. Yaza yaklaştığımız için İstanbul Hint civcivleri genelde yaza doğru yatırılmaz. Kışın yatırılır gurku. Ben yatırmayacağım arkadaşlar. Gurk tavuk belirtileri bunlardır. Aklınıza takılırsa videonun altına yorum atabilirsiniz. Sağ üst köşeye abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Sol üstte de yine yararlı videolar paylaşacağım. Herkese hayırlı günler.
Gay Peter Pig, who's strong and big, might help her plant her corn.